Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim. Sosyal medyayı özellikle biz din görevlileri, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, okuyuşları vesaireleri yayınlayarak faydalı olmaya çalışıyoruz. Bakın ben neler yapıyorum gibi bir kibirle bu yayınları yapmıyordur. Acizane bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Özellikle yeni yeni böyle hevesli, sesi, vüs'ati, namesi, nüansı vesairesi müsait olan kardeşlerimizin okumalarında gerek ezan olsun, gerek Kur'an olsun. Arkadaşlar, buradan kesinlikle beni tanıyanlar tanır. Buradan kesinlikle herhangi birilerini hedef alarak konuşmuyorum. Faydam olsun. Bu işleri biraz bilmeye çalışan, bilen demiyorum, ben haddimi bilirim. Bu işleri biraz bilmeye çalışan bir abiniz, kardeşiniz olarak sizlere bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. KURANI KERİM okuyor adam. Ali'yi dinlemiş, Metin'i dinlemiş, Ekrem'i dinlemiş, İshak'ı dinlemiş, efendime söyleyeyim yani güzel okuyan kimler varsa dinlemiş. Ama Eûzü Besmele'ye bakıyorsun. Eûzü billahi langırt diye bir besmele. Besmele bittikten sonra taklit ettiği kişiyi yapmaya başlıyor. Arkadaşlar, Kur'an'ın başından sonuna kadar dikkat ederek harflerin mahreçlerini, tecvidlerini, kaidelerini vesairelerini dikkat ederek okumak durumundayız.
Kur'an-ı Kerim'i bitiriyor. Bitirene kadar taklit ettiği kişiyi fevkalade taklit ediyor. Güzel, sesi sedası güzel. Bir sadakallahu lazim diyor. Bütün okuduğu gidiyor çöpe. Teşbihte hata olmasın. Sadakallahu lazim. Ya sadakallahu lazim. Öyle yani oh bitti de kurtuldum der gibi böyle ne sat belli, ne dat belli, ne gaf belli, ne ayın belli, ne zığ belli. Sadakallahu lazim. Yani taklit ettiğim abimi yaptım. Şimdi iş bitti. Buradan yazıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Ben şimdi yazılanlara vesairelere daha sonra bakarım. Eğer cevap verecek olursam verimli olmaz bu sohbet. Kur'an'da böyle. Ezan-ı Muhammedi'de son zamanlarda gerçekten sesi çok güzel ama dinlerken yoran arkadaşlar var. Nereden çıktıysa bu name, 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 nüans, nüans, zirgüle, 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 zirgüle. Hayyâle salâ! Ya böyle ezan olmaz. Böyle ezan olmaz. Eşli ezan okuyor. Yanına arkadaşını almış okuldan ya da meslektaşından vesaireden. Yanına birisini almış. Eşli ezan okuyor. Bakalım diyorum yani çocuklar yetişiyor. Ne oluyor, ne geliyor? Bir dinliyorum. Şimdi birisi Hayy aleyhisselada 7 tane kırma yapıyor. 7 tane nüans yapıyor. Öteki 8 tane yapacağım diye kendini yırtıyor. Arkadaşlar bırakın bunları. Ezan-ı Muhammedi'yi Bekir Büyükbaş'tan dinleyin. 2-2 daha dünyanın hiçbir yerinde 5 etmez. 4 yıldır 5 yıldır İstanbul'dayım. Daha Bekir abiyle buluşmak nasip olmadı. Öğrenciliğimde 88-89 senelerinde çayını içmişliğim vardı. Minareyi ikram etmişti bize. Ama hele hele o dönemde, hele hele o dönemde Köse'nin okuduğu ezanları, bunları bol dinleyin. Şu kadarcık ses var, mübarek Aziz'i taklit etmeye çalışıyor. Kardeşim Aziz'de var 3 oktav ses. Sen ne yapıyorsun? Nasıl yapacaksın? O perdelere nasıl çıkacaksın? Oğlak gibi kalıyorsun ezanın ortasında.
Yani Murat 124 kasasına 300 sel Mercedes konur mu kardeşim? Ya gerçekten rahatsız olduğum için bu yayını bir abiniz olarak, bir hocanız, bir kardeşiniz nasıl görürseniz görün. Şu ezanlar yaksın ya. Yaksın. Ruha hitap etsin. Peş peşe, peş peşe, peş peşe. Of of, yoruluyorum. Yoruluyor insan. Yoruluyor insan. Bursa'da mesela, Bursa'da olan kardeşlerimiz Abdullah abiyi dinlesinler. Balıkesir'de olan kardeşlerimiz, Paşa'nın müezzini var, Nafiz. Tatlı okuyor çocuk. Bunları dinlesinler. Yani şu güzel okuyor, şu çirkin okuyor, öyle bir şeye de girmek istemiyorum yani. Ama ezan denildiğinde benim aklıma Bekir Büyükbaş geliyor. Allah selamet versin. Kasideyi de ondan dinleyin. Bilal Demiryürek'ten dinleyin. Can alıcı nameleri var. Yakan nameleri var. Kendinizi yetiştirecekseniz doğru kişileri taklit edin. Mesela Coşar'ın, İsmail Coşar abimizin çok böyle yani kelimeleri seçerken de böyle ne bileyim işte bu iğneli bir fıçı yani bu işleri konuşmak. İsmail abinin yeni başlayanlar için çok basit nameli ezanları var. Dinleyin. Sonra ezan-ı Muhammed'i. Eşhedü en la lam ve r. Eşhedü enne Muhammeden ra. Yapmayın bunları. Lam, r, bila ne harfleridir. Durulmaz onlarda. Yapışıp kalıyor yani. Aha olmadı diyor. Hiç bilmeyen insan dahi. O akışkanlığı bozuyor zaten. Eşhedü enne Muhammeden ra. O da olmaz. Mim ve nun da gunne harfi. Ver onun hakkını. Hocam Kur'an mı okuyoruz ya? Ezanda da bizi bu kadar sıkma. Hayır kardeşim. Mim, nun, gunne harfi. Tut orada. Tut orada. Eşhedü en la Gidiyor gelmiyor. Çekme o kadar l'yi. Eşhedü ellâ'nin lamını o kadar çekme. Lafzatullahların lamında, hayyâle salânın lahinde, hayyâlel felahın lahında. Nameleri son hecelere bırakın. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Olmaz. Bak yakışmıyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Yanlışı. Eşhedü en la ilahe illallah. Ezan okuma. Git klarnet çal. Bu kadar name hastasıysan. Ezanı emzire emzire okuyacaksın. Dinleyen adamın iliklerine işleteceksin. Sesin bozuksa da okuma, birine ikram et. Çünkü ezan davettir, ilandır. Ezanı ağız okursa olmaz. Ezanı yüreğe okutun arkadaşlar. Ezanı yürek okusun. Yani gerçekten rahatsız oluyorum. Hafız adam. Ne bileyim davetlere, oralara, buralara vesairelere de gidiyor. Hayyâle salâ diyor ya. Nerede ayın kardeşim? Ayın nerede? Hayyâle salâ, hayyâlel felâ. Derra. Tıraş makinesi gibi ezanın ortasında rı da gunne yapıyor adam. Eşhedü elle gunne yapıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber diye bir şey var mı? Allahu Ekber. Yani bunlara hatta yeni okuyan arkadaş, kim, hepimiz yapalım bunu. Ezan-ı Muhammedi'yi kelime kelime çalışalım. Allahu Ekber. Ezanda nasıl olacak bu? Allahu Ekber. Öyle mi olacak?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hu ek, hu ek. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hüek, hüek, hüek diye bir şey yok. Kelime kelime bunun cimnastiğini yapalım. Bizi cemaatimiz dinliyor. Özellikle İstanbul için turistik şehirler Antalya gibi, Urfa gibi, Diyarbakır gibi, Bolu gibi, Trabzon gibi, Rize gibi turist alan şehirler. Özellikle ecnebi turist, gayrimüslim turist alan yerler. Arkadaşlar, Sultanahmet Camii'nin avlusunda gözyaşlarıyla Müslüman olmuş çok insan var. Onun için ezan davettir. Sabah namazında sabah makamını kullanıyor adam. Mübarek yani uykudan kalktın, şöyle bir bardak suyun içerisine bir çorba kaşığı kadar, yarım bardak suyun içerisine bir çorba kaşığı, iki çorba kaşığı kadar sirke at, gargara yap, sigara migara kullanıyorsundur vesairedir. Uykudayken balgamı boğaza getiriyor zaten. Cenab-ı Allah öyle bir sistem koymuş. Biz ciğerimizde olan pislik, biz uykudayken ciğer kendini temizliyor, boğaza geliyor. Temizle onu. Aha, aha, öksürürsen ses tellerine zede verirsin. Sirkeli suyla gargara yap. Peşinden bir kaşık çörek otu, kantaron yağı, çörek otu yağı, kantaron yağı ya da zencefil, zerdeçal karışık at ağzına. Yarım da elma kes hanım de. Yarım da elma kessin. Şöyle boğazını bir temizle. Sadece yağ da yeter. Sabah ezanı okuyor. Yani gerçekten kelimeleri seçerken sıkıntıya şey yapıyorum. Yani ya ben uyuyacaktım ama birisi işte yani olmaz.
Bütün ezanları Rabbimiz işitiyor. Bütün ezanları Rabbimiz işitiyor. Böyle mi davet ettin benim kullarımı? Allah korusun, vallahi tüylerim diken diken oldu. Aşkla okuyun ezanı. Sevgilin dinliyor olsa of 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 tozu dumana katarsın. Kayınpeder, kayınvalide dinliyor olsa tozu dumana katarsın. Bir müfettiş gelse, şu gelse, bu gelse vesaire gelse <laughs> değil mi? O zaman atarsın 7. vitese. Bütün okuyuşlarımızı aşkla yapalım. Güzel okuyanları, ehil olanları dinleyelim ve ezanı ezan gibi, Kur'an'ı Kur'an gibi okuyalım. Kimseyi taklit etmeyin demiyorum. Ama taklit edeceğiniz kişiyi de iyi bilin. Kardeşim şimdi yani Ali'yi taklit edeceksin tamam da yani İsa'nın sesi yumuşak. Şimdi Ali'nin meyanlarını nasıl göstereceksin sen yani? Ali Tel'in çıktığı yerlere nasıl çıkacaksın yani? Allah ona gökdelen vermiş yani. Gökdelen vermiş. Nasıl çıkacaksın oralara? Bir Aziz'in ezanını birebir yapmaya çalışacaksın, şey yapacaksın. Çatlarsın, bozarsın, arızalandırırsın seslerini, gırtlağını arızalandırırsın. Bazı gırtlaklar özel. Sen kendine en yakın olanı dinleyerek senin hizmet verdiğin insanlara en güzelini yapmaya çalış. Bunu acizane tavsiye ediyorum. Özellikle şu çok rahatsız ediyor. Kur'an-ı Kerim'in başında. Okuyuşuna bakıyorsun, arıza yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Kur'an okuduğun gibi Eûzü Besmele çeksene mübarek. Kur'an bitti. Sadakallahu lazim. Sadakallahu lazim, evlere şenlik. Kur'an okuduğun gibi sadakallahu lazim desene. Muhakkak Allah doğru söyler cümlesi çok mu kıymetsiz ki özen göstermeden söylüyorsun? Ezanda lamlarda ve r'larda durma olmayacak. Eşhedü en la Uzatılmayacak. Eşhedü enne Muhammeden Resulü uzatılmayacak. Ezanın son hecelerinde nameler yapılacak. Nefesin, efendime söyleyeyim, gırtlağın neye müsaitse. Cenab-ı Mevla yapmış olduğumuz hizmeti, yapmış olduğumuz okumalarımızı yüce dergahında kabul eylesin. Bilal-i Habeşi'nin vekilleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vekilleri. Bakın arkadaşlar, çok iğneli fıçı meslek. Gerçekten iğneli fıçı. Resulullah'ın namaz kıldırdığı mihrabı işgal ediyoruz bizler. Temsil haddimiz değil. Bizler o makamın temsilcisi olamayız. Ama o makamdayız. İşgalcisiyiz mihrabın, minberin, kürsünün. En azından en güzelini yapmaya çalışalım. Minareler, mahfeller, müezzin mahfelleri, onlar da Bilal-i Habeşi'nin varisleri, şubeleri, temsilcileri. Ha, yoktur, sesi yoktur vesairedir. O ayrı bir şey ama sesi olan arkadaşlarımız ezanları ya baştan sona name, baştan sona name, baştan sona name olmaz arkadaşlar ya. Ezan ezan olmaktan çıkıyor. Ezan ezan olmaktan çıkıyor. Kim başlattı bu işi bilmiyorum. Ama şöyle dediğim gibi bizim Anadolu'da hani bazı yerlerde demleye demleye derler, bazı yerlerde emzire emzire böyle güm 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 yüreklerine, kulaktan yüreğe indireceksin. Gitmeyecek adamın gideceği gelecek ezanı duyunca. Böyle bol bol name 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 name. Ya ne yapıyor yani? Ne yapıyor? Çok güzel ezan okuyan arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Lütfen bu konulara acizane dikkat edelim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Videonun sonunda şöyle kendime baktım. Benim de şu an başım ağrıyor. Biraz böyle moralsiz gibi çıkmış olabilirim.
Gerçi dizi de çekmiyoruz. Allah rızası için birkaç cümle söyledik de. Ya hoca da böyle kararı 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 durdu demeyin. Bilenler bilir. Öyle mahkeme duvarı suratlı bir abiniz, kardeşiniz değilim. Cenab-ı Mevla dini mübini İslam'a hizmet eden, hizmet aşkıyla yanıp tutuşan cümle ümmeti Muhammed'in dizlerine derman versin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Buraya mı basıyoruz bitirmek için?